Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı, Başkan Donald Trump'ın fotoğrafının yer aldığı 1 dolarlık madeni paralar basmayı planlarken, madeni paranın taslak fotoğrafları paylaşıldı. Hazine Bakanlığı Sözcüsü, bakanlığın gelecek yıl Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığının 250. yıl dönümünü anmak için, Başkan Donald Trump'ın resminin yer aldığı 1 dolarlık madeni para üretmeyi düşündüğünü doğruladı. Maliye Bakanı Brandon Beach Ofisi tarafından denetlenen madeni paranın taslak tasarımında, madeni paranın bir yüzünde Trump'ın profili yer alıyor. Taslağın diğer yüzünde ise Trump, Amerikan bayrağı önünde yumruklarını sıkmış bir şekilde tasvir edilirken, yanında "Savaş, savaş, savaş" yazısı yer alıyor. Hazine Bakanlığı Sözcüsü yaptığı açıklamada, radikal solun hükümetimizi zorla kapatmasına rağmen, gerçekler ortada, Başkan Donald Trump'ın tarihi liderliği altında, ülkemiz 250. yıl dönümüne her zamankinden daha güçlü, daha müreffeh ve daha iyi bir şekilde giriyor, dedi.